Merhaba Leyva kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir tane Tayland'da şarkı izleyeceğiz. Geçenlerde izlediğimiz kişinin aynısı olacak bu. Cidden mükemmel bir sesi var. Bunu zaten çokça gördük. Ee, heyecanlıyım. Biraz da böyle nasıl desem hikaye hikayesi şarkılar benim dikkatimi çekiyor. Okey ama hikaye benim daha çok dikkatimi çekiyor nedense. Dilerseniz geçelim izleyelim. Daha fazla video istiyorsanız bu kişi hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da bulursunuz. sevinirim diyorum. Dilerseniz geçelim izleyelim. Let's go. Ay. This videos.

Bebek <laughs> <laughs> <doing> TikTok Bu chest'ti isme. TikTok. <gülüyor> wow, oradaki kok, kok kısmı. Bitmeye göre güzel olmuş beğendim. <laughs> อเข้าใจไรุ่นยุนี้ดอกมีแต่สปักใจรุ่นอืมอืมคอสูนแทดีอันผู้ไวรุ่นไหี่พ่อขอเลไลหนึงเให้พอทนว่าพ่ออย่าใจรว้า

Wow, müziğin yavaşlaması yavaş, yavaş. güzel de bu arada. Ne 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 ne. ne oluyor lan? Niye duman aldı etraf? What is this smoke? What change? Outfit? What? Ay, she's looking so good?

Gördüm gözü hiç kanla Oh, calm down. Ah, this child, this kid. Wow. Kız yap bir kere bir şey olmaz ya. <laughs> <laughs> this he part so cute. I like this. <laughs> Finally I wonder this lyrics what's that meaning It's about TikTok but. Va, wow. <laughs> güzel. Bir an slow bir şekilde dur şey oldu. Bayağı bir slowladı. Gitti gitti gitti. Ondan sonra müzik hızlandı falan. Hoştu. Wow, she's gets married or what? What is this? Ah, this is for TikTok, I guess. <laughs> what? No. Let's turn ya yeah. This is cute <laughs> Nice quality, I like this. Nice. Nice video. Güzel ya vallahi keyifli yani. Hoşuma gitti benim. Neyse videonun sonu diyelim. Daha fazla video istiyorsanız abi. Kendileri hakkında, bu kişiler hakkında video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim diyorum. Kendinize bakın görüşmek üzere.